Merhaba, ben Ferited. Bugün yanımda Tarık var arkadaşlar ve bugün Tarık'la birlikte Roblox'ta araba yarışı yapıyoruz. Evet, araba yarışı yapıyoruz. Evet arkadaşlar, araba yarışı yapacağız. Arabalarımız olacak ve en hızlı ben yapacağım bu arada. En hızlı ben gideceğim, görüyorsun. Görürüz bakalım. Hadi bakalım, yarış başlasın. Of, arabam şekil bu arada arkadaşlar. Önümden çekilin abi. Şimdi böyle gittikçe arkadaşlar arabamızda böyle win alıyoruz abi ve bir tane win aldık mesela şimdi. Bu kupalarla herhalde Tarık yumurta falan açacağız kanka. Evet, yumurta falan açabiliyoruz. Abi güzel güzel bu zaferlerle yumurta açabiliyoruz. Güzel abi. Bu arada video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum. Evet arkadaşlar, bunları yapın. Evet arkadaşlar, bunları yapın abi. Sizleri gerçekten çok fazla seviyoruz abi. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizlerden sadece 3 tane şey istiyorum. 1. Video like at. 2. Kanala abone ol. 3. Bildirimleri aç. Evet abi, böyle etraftaki şekerleri topluyoruz. Bunlar herhalde bize hız veriyor kanka. Evet, araba daha hızlı gidiyor. Vay be, arabamız efsane bu arada. Bu araba herhalde bendeki araba Honda Civic kanka. He, olabilir. Evet, sende de aynısı var değil mi? Evet, başlangıç arabası. Yani başlangıç arabası. Oo, bir win kazandım abi, çok iyi. Çark çevirdim arkadaşlar, hadi bakalım. Gidiyoruz abi, 10 kupamız oldu. Yani win dediğim kupa arkadaşlar. 10 kupamız oldu, böyle gittikçe kupa kazanıyoruz. Ama sürekli de ekrana bir şeyler geliyor. Robux al, al bir şeyler diyor ama almak istemiyorum ben Robux'la bir şeyler. Ben kendi emeğimle kasılacağım. Evet, ben de. Evet arkadaşlar, Tarık sakın Robux harcama. Robux harcarsan seni döverim. Sonra harcarım. <laughs> Evet arkadaşlar, hadi bakalım Ferited ailesi. Şöyle güçleri toplayalım. Amacımızı anladım ben abi, bu oyunun amacını. Böyle güçleri topluyoruz arkadaşlar. Ve bu topladığımız güçler sayesinde arabamız çok daha hızlı gidiyor ve yarışı kazanıyoruz. Evet, aynen öyle. Aynen öyle arkadaşlar. Hadi bakalım Ferited ailesi. Of, bu arabadan aldım abi. Asfalt diye bir araba var. Abi süper. Bundan mı alsam? Neyse abi, dur dur, bekle bekle bekle. Uf, aslında var ya BMW alabilirdim bak. BMW vardı arkadaşlar. Neyse. Bunu aldım abi. Toyota'yı aldım Ferited ailesi. Arabam şekil, önümden çekil abi. Şimdi yeni arabayla yarışacağım arkadaşlar. Arabam var ya aşırı hızlı. Ona uçak falan da var oyunda. Araba oyununda uçak ne alaka? Evet arkadaşlar, gerçekten de. Bakın arkadaşlar, yeni arabamız görmüş olduğunuz gibi. Bununla böyle 2x daha fazla win alıyoruz Tarık. Bu arada yeni araba al kanka. Oo, 50x enerji aldım. 50x enerji aldım. Baya fazla enerjim oldu şu an. Abi süper. Abi süper. 10 daha enerji aldım arkadaşlar. Bakın aşırı hızlandım. Hızlandığınızda arkadaşlar bu daha fazla alıyorsunuz kupaları. Hadi bakalım Tarık. Oğlum ben şu an var ya aşırı kasıldım. Sadece ücretsiz ödüllerden bile kasılabiliyorsun abi. Evet, kasılabiliyorsun. Evet arkadaşlar, 2 dakika sonra bir tane daha ücretsiz ödülümüz var. Onda da enerji verecek. Hadi bakalım abi, 1.4K enerjimiz oldu. 1.5K. Çok iyi gidiyoruz Ferited ailesi. Harika gidiyoruz arkadaşlar. Çarpı 9 bir de çarpı 9. Abi süper gerçekten de. 1.5K, 1.6K. Süper gidiyoruz. Abi uçak falan var oyunda, inanamıyorum ya. Bak abi bak, şurada bir BMW gözü kestirdim arkadaşlar. Bu BMW'yi alacağım. Tamamdır abi, BMW 320'miz oldu. Şimdi BMW 320 ile gideceğim abi. Bakın BMW 320. Uuu, süper araba ya. Harika arkadaşlar gerçekten. Aa, adama çarpıyordum. Dostum dikkat etsene.
Ha, nasıl dikkat et be? Trafik kurallarına uysana be.
Allah Allah, sen uyacaksın kardeşim ya. Allah Allah. Sen önüme çıktın bir anda, önüme kırdın. Ama neyse ki bu oyunda kaza yapmak yok arkadaşlar. <laughs> Kaza yapmıyorsunuz abi. Çarpınca kaza yapmıyorsun.
Evet arkadaşlar, araba dümdüz gidiyor maşallah yani. Bir gidiyor araba vallahi bile. Şimdi 3K enerjimiz oldu neredeyse. O 2x win diyor üstte. Yok, 2x win almama gerek yok abi. Zaten arabamız efsane. 3 çarpı 3 çarpı veriyor neredeyse arkadaşlar. Hatta 16 çarpı veriyor enerjiyi. Süper abi. Bakalım bak, yeni arabalar var burada. Camaro var, BMW var, ne bileyim Mustang falan var. Onları veren alacağız arkadaşlar. Gittikçe oyunun ileriki zamanlarında arabamızı geliştireceğiz. Bak 44 saniye sonra çarpı 75 verecek abi. Çarpı 75 enerjimiz olacak. Çok çok daha hızlanacağız. Şu an bile hızlıyız. Az sonra çok çok daha hızlanacağız abi. Çok çok daha. Evet aynen öyle. Evet arkadaşlar gerçekten de. Hadi bakalım, 2 kupa geldi. Böyle kupaları ala ala gidiyoruz arkadaşlar. Kupaları ala ala gidiyoruz. Abi bunlara bak, bunlar Robux'lu. Abi enerji şeyi var ya. Bildiğiniz askeri jet var abi. <laughs> Bayağı iyi jetler var, neyse. Şöyle toplayalım abi enerjilerimizi. Enerjilerimizi toplayalım. Güçlenelim, toplayalım, güçlenelim. Evet aynen öyle. Aynen öyle arkadaşlar. Hadi bakalım abi. Şimdi Ferited ailesi arabamızı aldık. Yeni bir araba aldık arkadaşlar. Bu yeni arabayı deneyeceğiz bu arada. Buradan gideceğim bu sefer. Uuu, arabamız süper oğlum. Bu ne? Dodge. Bu Dodge kanka bu. Dodge Charger RT bu. Evet sendeki o. Evet arkadaşlar gerçekten evet çarpı 75. Oğlum çok hızlandık. Şimdi bunu da çevirelim arkadaşlar. Oyunlarda var ya, bu ücretsiz ödüller bayağı iyi arkadaşlar. Sizi bayağı güçlendiriyor. Bak 10 güç daha aldık arkadaşlar. Az sonra bu arada şey de açacağız. Yumurta da açacağız. O yumurtalardan petler çıkacak. O petler sayesinde de arkadaşlar daha da hızlanacağız ve oyunun birincisi olacağız kanka. Oyunun birincisi olacağız. Evet aynen öyle. Evet arkadaşlar aynen öyle harbiden de Ferited ailesi. Hemen abi toplayalım şöyle enerjilerimizi. Harikayız canım ailem. Hadi bakalım abi. Hadi bakalım 9K olduk neredeyse. 9K olduk abi. Evet 9K enerjimiz oldu sayılır. Oldu bile. Abi 10K'ya doğru gidiyoruz. 14'te kupamız var. 14'te kupamız var. Daha çok yarıştıkça daha fazla kupa sahibi olacağız. Değil mi Tarık? Evet aynen öyle. Vay be arkadaşlar. Bak burada enerjileri toplayalım abi. Bir sürü enerji çıktı. Zaten enerjide neredeyse 2x veriyor. Hadi bakalım açalım. Oo, kedi çıktı. Kedi çıktı, süper. Başka ne çıkacak? Oo yine kedi çıktı ya. Şansa bakın ya. Bir tane kedi çıktı abi. Güzel bir şey çıkmadı. Kedi biliyorsunuz ki en düşüyor arkadaşlar ama sıkıntı yok. Hadi bakalım. Of hızlandırdı bayağı yalnız he. Bayağı hızlandırdı Tarık. Bak ooo önümden çekil. Abi adamın arabası Ferrari bu arada. Kırmızı Ferrari. Bu arada arkadaşlar 3 dakika sonra yeni araba açılacak. O yeni arabayı da alacağız abi. O yeni araba var ya bence aşırı hızlıdır Tarık. Bak ücretsiz ödülleri kaçırma, tamam mı? Ücretsiz ödüller bayağı fazla veriyor kanka. Evet evet kaçırmıyorum. Sakın kaçırma. Hadi bakalım arkadaşlar toplayalım. 10K'mız oldu neredeyse. 10.5K'mız oldu. 10.6K, 7K. Abi süper gidiyoruz gerçekten de. 11K'ya çıktık neredeyse enerjide. Enerjide 11K'ya çıktık abi. Bayağı iyi gidiyoruz. Hadi bakalım. Oo, yarış vakti. Geçtim seni. <laughs> Herkesi geçiyorum arkadaşlar çünkü hepiniz noobsunuz, ben proyum. Hepiniz noobsunuz, ben proyum abi. Hadi bakalım. 3 dakika sonra bu arada yeni ödülümüz var. Yeni ödülümüz araba arkadaşlar ve işte bu. Tamamdır abi. 32 kupamız oldu neredeyse bu arada. 32 kupamız oldu. Başka ne yapabiliriz abi? Şöyle bir etrafta dolaşalım. Bakalım enerjileri toplayalım. Enerjilerimizi toplamak bize güç veriyor abi. Evet 10 zafer alabilirsin diyor. Neyse. Şimdi abi 12K'mız oldu. Çarpı 28 neredeyse abi. Her aldığımız yani 84 veriyor. Oo 84 çok iyi abi. 80-80 enerjimiz oluyor neredeyse.
Evet abi 14K olduk neredeyse arkadaşlar. Süperiz abi, harikayız arkadaşlar ya bu arada. Tarık biz neden böyle harikayız? Bilmiyorum, harikayız işte. Vallahi harikayız arkadaşlar, süperiz canım ailem. Hadi bakalım abi, hadi bakalım abi. Hadi bakalım Ferited ailesi. Woohoo, işte bu. Yola çıktık arkadaşlar. En hızlı benim abi. Bu sunucuda baba herkese geçiyorum ya. Herkese geçiyorum çünkü benim adım Ferited, soyadım da Ferited, göbek adım da Ferited. Bütün adım Ferited. Ferited ailesi ölmez, bu savaşılmaz. Ben bir de şanslıyım. Şanslısın. Evet arkadaşlar harbiden de öyle. Tarık sen noobsun, ben proyum. He. Asıl ben hacker'ım, sen prosun. Aa, o da güzel bir düşünce. O da güzel bir mantık ama ben hacker'ım. Kusura bakma Tarık. Sen senin hacker olduğun yerde hacker sen, ben hacker olurum, sen pro olursun. He. Görürüz bakalım. He, göreceğiz bakalım. 17K olduk neredeyse bu arada. Bayağı enerji topluyoruz arkadaşlar. Bu enerjiler bize oyunun sonuna doğru çok yarayacak. Çünkü arabamızın hızını arttırıyor arkadaşlar. Bu arada dediğim gibi buraya kadar izleyip de video like atmamış, kanalımıza abone olmamış birileri varsa bakın arkadaşlar hissediyorum. Onlar lütfen kanala abone olsunlar ve video like atsınlar, değil mi Tarık? Evet kanka yapsınlar. Evet abi sizleri çok seviyorum. İşte bu. Abi artık baksanıza bölümleri çok hızlı bir şekilde bitiriyoruz. Çünkü arkadaşlar çok fazla enerjimiz var. Çok aşırı güçlüyüz abi. Bu arada bu oyunda rebirth var mı acaba? Olabilir. Evet arkadaşlar bu oyunlar genellikle rebirth oluyor. Yani tekrar doğduğunuzda çok böyle enerjiniz sıfırlanıyor ama çok daha fazla enerji kazanabiliyorsunuz. Rebirth yok herhalde. Tam bulamadım ama bulursam arkadaşlar rebirth yapacağım. Abi bak solda ücretsiz ödül var. Hadi bakalım abi. 1 dakika 20 saniye sonra, 1 dakika 18, 17, 16. Bakın sağda yazıyor arkadaşlar. 1 dakika 15 saniye sonra ücretsiz ödülümüzü alacağız. Bu arada ücretsiz ödülümüz arkadaşlar araba direkt, yani direkt yarış arabası. Çok iyi, ben de alacağım aynısından. Al al kanka, kesinlikle al bu arada. Çok önemli arkadaşlar bunlar. Bu oyunlarda böyle ücretsiz ödülleri toplayıp arkadaşlar o ücretsiz ödülleri de arkadaşlar kullanmak çok önemli. Bu oyunlarda çok ücretsiz ödül veriyor. Aa bak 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 abi, araba alacağım mesela, bak şimdi araba almayacağım. Neyse vazgeçtim. Hadi bakalım başlayalım. Uhu! Abi çok hızlı ya. Aşırı hızlandım arkadaşlar. Arabadan mı yoksa hızımdan mı bilemiyorum ama gerçekten aşırı hızlıyım ben Tarık şu anda. Farkındayım. Evet arkadaşlar gerçekten de bayağı hızlıyız abi. Woohoo! Abi arabamız da bu arada hızlı. Bence yeni araba alma vaktimiz gelmedi mi? Geldi mi bence arkadaşlar? Çok bilmiyorum ama herhalde yeni araba alabilirim, bilmiyorum. Şu an çok kararsızım arkadaşlar. <laughs> Her an yeni araba alabilirim. Yeni araba alsam var ya Tarık, hepinizi geçerim, hepinizi. Anca rüyanda geçersin. Aynen rüyanda geçerim oğlum, aynen. Görürsün oğlum bak, hepinizi bir geçeyim de. Rüyada mı geçiyorum? Şimdi mi geçiyorum? Görürsün birader. Abi sürekli önüme de Robux'ta bir şeyler al diyor ya. <laughs> Oyun sürekli bir şey aldırmaya çalışıyor arkadaşlar. Neyse. Hadi bakalım 23K enerjimiz oldu neredeyse. Abi süper gidiyoruz gerçekten de arkadaşlar. Yani bizden iyisi mezarda abi. Bizden iyisi mezarda. <laughs> Evet harbiden bizden iyisi. Benden iyisi mezarda. Evet arkadaşlar gerçekten. Aa yeni arena açıldı diyor. Yeni alan açıldı diyor. Herhalde açabiliyoruz abi orayı. Hadi bakalım Ferited ailesi, enerjimizi toplayalım abi. Evet ya, sanırım şu an ücretsiz ödül geldi ama şu anlık almayacağım arkadaşlar. Az sonra alacağım. Ücretsiz ödülü almayacağım arkadaşlar şu anda. Şu an 25K enerjimiz oldu neredeyse. 25K olduk Tarık ya. Tarık ben 25K oldum oğlum. Ha, ben de 15'im. Ha, iyi ya iyi. Noobsun. He. Noob. He. He, Sen ben sen noob'u. Noob'sun birader. Senin 15, benim 27, hatta 30 olmak üzere neredeyse. Hatta 30 olmak üzere arkadaşlar. Hadi bakalım abi, enerjilerimizi toplayalım. Güçlerimizi toplayalım ve arabamızı sürelim. Hadi bakalım abi, şöyle gidiyoruz abi, hadi. Oha, 3-3 veriyor artık. Bak 3-3 veriyor bu taraf. Çok iyi arkadaşlar. Bu arada yeni alan açıldıkça, yeni alanda gittikçe arkadaşlar daha fazla kupa alıyorsunuz. Yolunuz da uzuyor ama arkadaşlar daha fazla kupa alıyorsunuz. Bak sola doğru böyle açılıyor ve 750 kupada da arkadaşlar soldaki yeri açacağız Tarık. 750 kupada. He, aç bakalım. Evet abi 750. Aha, arabamız gelmiş. Hadi bakalım, yeni arabamızı aldık arkadaşlar. Yeni arabamızın ismi Asit. Nerede? Sol taraftaki arabam ama benim arabam daha iyiymiş ama. Hangisi arkadaşlar gelmiş de yani çok da iyi değil araba değil yani bulmuş ya. Ama yani aynı da benim arabam daha iyi şu anki arabam. Yani ne gerek var ki? Bu <laughs> şu anki arabam çarpı 28 veriyor. Ne yapayım ben yeni arabayı arkadaşlar. Görünüşü iyi, tamam. Görünüşü daha iyi ama gerek yok. Aa, enerji geldi. Aa, artı 15 enerji geldi, güzel. Bu arada o çarktan taksi de geliyor arkadaşlar. İnşallah taksimiz olur. Bakın yeni arabalar alacağım. 140'a 160'a polis arabası aldım, tamam. 160'a Charger polis arabası aldım ve bu bize çok hızlandırdı. Aşırı hızlandırdı arkadaşlar. You can afford the next car diyor, tamam. Yeni arabayı alabilirsin diyor şu anda. Abi bari bu polis arabası bizi bayağı hızlandırdı arkadaşlar. Şimdi biraz kupa kasacağım ve kastıktan sonra arkadaşlar yeni alanı açacağım. Solda yeni bir alan var arkadaşlar. O da 750 kupa istiyor. Orayı açmam lazım. Eğer orayı açarsam Tarık, ben yeni alanda 5 5 5 5 alacağım. 4 4 4 4 alacağım. Hatta 6 6 6 alacağım. Siz de beni izleyeceksiniz. Çok hoca çok ağlar. Çok ağlayan da çok güler kardeşim, sen görürsün birader. Ay, hadi bakalım abi. 60 kupamız var şu anda. Ve polis arabamızla yolları geçmeye devam ediyoruz abi. Yolları bitiriyoruz vallahi. Yolların kralı olduk arkadaşlar. Sunucunun kralı olduk şu anda. Sunucu patlattık abi. Ay, sunucu patlattık harbiden de. Asıl sen patlatmadın, ben patlattım. Aynen kanka, sen kesin patlatmışsın. Ben 20-74K enerjim var, senin haberin yok. Kesin Robux yatırdın. Yo, Robux falan yatırmadım birader. Hadi bakalım açalım. Uf ya yine kedi geldi ya. Ne kedisi abi benim, ne bu kedi sevdam, Allah Allah. Bu arada kediler günü de bundan bir iki gün 3 gün önce kediler günü de hepinizi kediler günü kutlarım. Ben de kutlarım. Evet arkadaşlar, kediler gününüz kutlu olsun arkadaşlar. Neyse Ferited ailesi enerjileri toplayalım abi. Kedisi olanlar yorumlarda yazsın, hadi bakalım arkadaşlar. Kedisi olanlar yorumlarda yazsın. Evet yazın bakalım. Evet Tarık, senin kedin var mı? Yok. Aynen benim de yok kanka. Ah! Neyse abi şimdi polis arabamızla gidiyoruz. 3 3 3 alıyoruz. 3 3 3 alıyoruz ve tamamdır. 115 kupamız oldu. Bir sonraki alanı açmak için de 750'ye ihtiyacımız var. 750 kupa bayağı fazla bu arada arkadaşlar. 750 kupayı kasmak öyle ahım şahım bir şey yani, bayağı kolay değil yani arkadaşlar. Ama kasacağız Ferited ailesi. Biz bu işi yapacağız. 3 3 3 3 alıyoruz şu anda. 750 kupaya ulaştık mı abi? Bu yolların, bu sunucunun kralı benim abi. Bu sunucunun kralı benim abi 750 kupadan sonra.
Ben. Hayır benim abi, asıl benim. Hop. Hadi bakalım abi, işte bu. Süperiz arkadaşlar, 145 kupamız oldu. Harika gidiyoruz. 80 bin enerjimiz oldu, inanamıyorum abi. 80 bin enerjimiz oldu. Süper gidiyoruz arkadaşlar gerçekten de. Hadi bakalım abi. Hadi bakalım arkadaşlar. Bu arada sizleri çok seviyorum abi. Ferited Roblox kanalına izliyorsanız arkadaşlar kanala abone olun abi. Tekrar hatırlatmak zorunda kalmayayım. Hadi bakalım. Uf, oo, kendi dog çıktı. Yani şeker köpek çıktı. Ama şeker köpek de kedilerden çok da iyi değilmiş arkadaşlar. Abi sürekli şanssız şanssız şeyler çıkıyor. Petler çıkıyor. İnanamıyorum abi ya. Sürekli bana şanssız petler çıktı. Allah'ına şükret, daha iyisin sen benden. Evet arkadaşlar, en azından Tarık'tan daha iyiyim. Ona da şükür arkadaşlar. <laughs> Tarık onu kabul etti. Arada solda iki tane video var. Tıkla tıkla tıkla. Sağ solda iki tane çıkan videoya lütfen tıklayın arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum. Sağda solda iki tane video var. Onları lütfen tıklayın. Kanalımıza abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın. Lütfen kanalımıza abone olun. Sağda solda iki tane video var. Onları tıklayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.